Bugün O D E R'in belki de en güzel konseri olacak. Çünkü O D E R'in bugüne kadar otizmli çocuklara verdirdiği konserler içerisinde ilk bayan sanatçısı ve en güzel sanatçısı diyeceğimiz bir sanatçımız var aramızda. Onun konserine geçmeden önce ben biraz size e, otizm ve O D E R hakkında çok küçücük bir bilgi vermek istiyorum. Ne olup bittiği hakkında bir fikriniz oluşsun diye. E, O D E R on iki yıldır otizmli bireyler için mücadele veren bir sivil toplum kuruluşu. E, asli mücadelesi de onların da tıpkı bizler gibi vatandaşlık hakları olduğunu herkese anlatabilmek ve e, bu hakları anlattıktan sonra da onların eğitimle, özellikle çok erken yaşta başlayan özel eğitim ve devamındaki kaliteli süreçle e, bizler arasında yaşama ihtimali olduğunu herkese anlatmak, kendi gelişimlerini bir üst düzeye taşıyabileceğini anlatmak ve hatta bugünlerde e, özellikle gelişmiş ülkelerde e, otizmli bireylerin yaklaşık yüzde kırk altısının sosyal hayata e, sorunsuz bir şekilde adapte olabildiğini e, bilimsel çevreler konuşuyor ve örnekleri de Amerika'da özellikle çoğalmış durumda. Henüz ülkemizdeki e, nitelik, eğitim niteliği ve toplumsal yaklaşım o boyutta maalesef değil. Ama biz on iki yıldır mücadele veriyoruz ki o mücadeleyi veren e, ailelerden birisi de işte bu e, sanatçımız Beril'in ailesi. Onların da çabalarını bizzat yakından e, biz dernek yönetimi olarak çok iyi biliyoruz. Bugün e, Beril de onlara bu mücadelenin sonunda bir ödül verecek. Hepinize hoş geldiniz diyorum ve Beril'i kutluyorum. E, bize güzel eserlerini sergilemek üzere buraya davet ediyorum.
Durmadan çalıyoruz. Durmadan çalıyoruz.
Ben de bir şey eklemek istiyorum. Bugün burada benim hem e, çok sevdiğim arkadaşlarım var, hem de e, Beril'e sekiz yıldır kucaklarını açan sınıf arkadaşları var. O çiçek onlardan bana geldi. E, onlarla uzun zamandır dostluk ediyoruz. Ben de e, kızıma vermek istiyorum çiçeği. Aydın gel fotoğraf alalım.
Babası.
Babası başı dönüyor biraz da o yüzden.
Öyle mi? Evet, çok teşekkür ederiz. Ee, evet, devam edelim. Buyurun.
Zehra'dan Beril gözükmüyor. Tamam, tuttum. Zehra'ya verelim bir tanesini de. Ee, öğretmenimizi de tanıtmak istiyorum size. Beril'in e, iki iki buçuk yaşından beri müzik yeteneğinin farkındaydık ama son iki yıldır ancak çalışabiliyoruz. Çok gönüllü, e, çok becerikli bir öğretmenimiz var Zehra. E, hayatımıza girdiği için çok teşekkür ediyorum ona da burada huzurlarınızda. Beril dön bakayım abi yok. Teşekkür ederim.
Evet, hepinizin ayağına sağlık. Ee, bize Beril'le birlikte gururlanma fırsatını verdiğiniz İçin çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.